Balım. Nasıl çağlalar?
Yok ki fazla. Ay.
Bırakmadın zaten.
Ay iki tane mi ne al? Ay üç tane mi ne aldım?
İyi.
Bakıyorum burada yok.
Dikkat et kendine, düşme.
Götüme giriyor bu arada. <laughs>
<laughs> Öyle konuşma.
Arkadan giriyor, ne yapayım? Oturamıyorum bak.
He.
Bari şapkamı atmasaydım video çekiyorsan.
Ne güzel zeytinlikte bir tane
Bari şapkamı at bari daha güzel çıkayım ya.
bir tane çağla ağacı var. Onu da kızım yiyor. <laughs> Hırsız.
Yemiyorum, daha doğrusu topluyorum. Şapkamı ver de güzel çıkayım.
Bu şapkayı nasıl vermemi düşünüyorsun? Atıyorum. Attım. Ah, yakaladı. Aferin kız sana.
Çünkü ben
Çünkü ben, ben attım sana, sen yakaladın.
ölürsem
Ölürsem kabrime gelme istemem. <laughs>
ama ben ben diyorum ki nasıl ineceğim?
Artık orası sen düşün.
Ne?
Orasını da sen düşün diyorum.
Bana bakıyorlar.
Hırsız.
De ki hırsız.
Hırsız çıkmış ağaca.
Arabana dikkat et ha.
Arabamı götürmeyin sakın. Pazardan yeni geldim.
Aa bir tane gördüm.
Aha.
Alabilir miyim sence?
Düşmezsen alırsın tabii.
Bir şey götüreceğim.
Bence gidelim yavaş yavaş.
Nasıl ineceğim? Ben inemem.
Artık. Kendini aşağıya doğru sarkıt inersin.
Ne?
Aşağı doğru sal kendini.
Manyak mısın?
<laughs> Boyun uzun.
Kolay gibi anlatıyor. Ay, kendini aşağı sarkıtıyor.
Boyun uzun işte daha nesi.
Buna bakar mısın? Ben neredeyim?
Ay şuna bak.
Ee, aa, orada kocaman var.
Küçük maymun olmuş.
Ay nasıl ineceğim? Arkamı dönemiyorum bile. Çok yüksek. Bir de bu ay sallanmasa.
Kocaman zeytinlik. Bir tane çağla. İniyor musun?
Çalışıyorum.
İyi hadi bakalım.